Gelelim ikinci sorumuza.
Damla hocam, kilo verme sürecindeyim. Kıyafetim çok bollaştı. Çevremdekiler de kilo verdiğimi söylüyor ama tartıya çıktığımda kilom hep aynı çıkıyor. Neden tartıda bir değişim olmuyor? Bu süreç beni gerçekten çok yıprattı. Neden kilo veremiyorum?
Evet, yani bu hepimizin karşılaştığı bir durum. Özellikle son dönemlerde karşılaştığımız bir durum. Şöyle bir alternatiflerimiz var. Ben şimdi sırasıyla hepsini size sayacağım. İlk etapta kilo değişmeyebilir ama vücudun inceliyorsa kesin olarak bunu söyleyebilirim ki yağdan kilo veriyorsun ve kas kazanımı sağlıyorsun. Eğer yeterli protein alıyorsan, direnç egzersizleri yapıyorsan ve fiziksel aktivite olarak normalden daha aktifsen eğer, normalde atıyorum 5000 adım atıyorsundur, diyet süreciyle beraber bunu 10.000 adıma çıkarmışsındır. Bunların hepsi seni o süreçte etkiler, kas kazanımını sağlar ve yağ kaybına aslında yardımcı olur. O yüzden de yağdan kilo verirken kastan kazandığın için sen kilo kaybını sağlamış olmazsın gibi görünür. Ama aslında kilo kaybını sağlarsın. Bizim için önemli olan yağdan kilo vermektir. Bir yağın kapladığı vücutta miktar bu kadarsa